Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, bugün sizlere hayatımla alakalı neye dikkat etmeliyim? Yani yakın gelecekte bizleri neler bekliyor? Aşkta, işte, sağlıkta bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Bu bakımım hepinize geçerlidir. Hani beni dinleyen herkese geçerlidir arkadaşlar. Siz sadece merak ettiğiniz konulara niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım. Evet, zamansız zamana da niyetlerimi aldım arkadaşlar. Ne zaman dinlerseniz o zaman geçerlidir bakımı. Şimdi senin hane içinde anlaşamadığın konularda biraz fevri olmaman lazım. Arkadaşım sabırlı olman lazımmış. Özellikle bir rakamı gözüküyor. Şu bir aylık süreçte. Bir rakamı gözüktüğü zaman bir hafta da olabilir. Yani bir ay da olabilir arkadaşım. Çünkü bu zamansız zamanda niyet aldığım için çok da uzak bir ihtimali hissetmiyorum ama senin dikkat etmen gerekiyor. Yani fevri davranışlardan kaçın. Bazen haklıyken haksız bile olabilirsin demek istedi bakım. Özellikle aile konularında arkadaşım biraz düşünerek konuşman lazımmış. Yani karşı tarafın gergin olduğunu, iletişimde olduğun kişilerin, aile içi yani bazı kişilerin gergin olduğunu ve seni anlayamadığını ya da işine gelmediği zaman anlamak istemediğini görüyorum. Belki bunu çocuğunda, belki eşinde yaşıyorsun. Anne baba da artık aile, yani kimle yaşıyorsan o ortamını düşün. Sevdiğin insanla alakalı burada bir uyarı var. Mesela nelere dikkat etmeliyiz dedik. Ne yapmalıyız? Sevdiğin insanla alakalı birazcık tez canlısın ve acele kararlar alıyorsun. Yani küstüğün zaman her şeyi bir anda bitirip kafanda her şeyi karar verip ön yargılı oluyorsun arkadaşım. Burada da haklıyken haksız olabilirsin. Bakın diyor ki sana, üzülüyorsun, büyük kararlar alıyorsun. Sonra bu sözünde lafında duramıyorsun. Çünkü sevgi var diyor. Bir de dil yapıyorsun, konuşuyorsun birilerine. Sonra da o konuşmalarını da unutamıyorsun. Ya da işte sana hatırlatıyorlar, birileri sana karışıyor. İyice işin içinden çıkamıyorsun diyor bakım. Biraz gizemli ol. Yani o an sinirli olabilirsin. Karşındaki insan, aklındaki kişi ya da eşin sana ters davranmış olabilir ama bu olayları dile getirdiğinde olaylar daha büyüyormuş. Yani birileri sana karışıyormuş arkadaşım. Buralara dikkat et. Ya da kararlarını doğru alamıyorsun. Kafan karışıyor.
Çünkü bu kişi seni seviyor, sen de onu seviyorsun. Sonra dönmek istiyor ya da işte aranızda bir bağ oluşuyor tekrardan. Çünkü gizli bağlarınız da var. Sonra ne oluyor? Başkaları senin kafanı karıştırıyor. Kendi kararların, kendi fikirlerinle hareket et arkadaşım. Birilerini dinliyorsan da kendi yapmak istediklerin, içine sinenleri yap. Olur mu? Buralarda uyarılıyorsun mesela. Başka nelere dikkat etmelisin? Arkadaşım para konularında biraz elinden çıkan harcamalarına dikkat et diyor bakım. Yani biraz hesapsız harcamalar yapabilirsin. Sonrasında zora düşebilirsin. Çünkü giderlerin de var. Kendine de tabii zaman ayır diyor bakım. Kendi giderlerini de hallet, ertelediğin konuları ama bir takım bir şeylerde düzen yap. Çok da bu sıralar harcama yapma diyor bakım sana. Ama elin bollaşacak bak, para konusunda elin bollaşacakmış. Ondan sonra yapmak istediğini yapabilirsin. Bir parada artış yaşayabilirsin. Sene sonu olduğu için olabilir arkadaşım. Hani aylıklarınızda bir artışlar olabilir ya da bir yerden bir para aylığından hariç bile alabilirsin gibi hissediyorum, görüyorum. Şimdi sen huzuru aradığını, bulamadığını ama bununla alakalı da sitem ettiğini görüyorum. Bunu da yapma arkadaşım. Bak sitem ettiğin zaman bakın diyor ki sana buraya da dikkat et. Sonra olumsuzluklar yaşıyorsun. İstediğin gelişmeler olmuyor ya da bir olacak işleri değiştiriyorsun, yani enerjiyi değiştiriyorsun. Olacak şeyler olmuyor, gecikiyor diyor bakım sana. Buralara da dikkat etmeni istiyorum. Sitem etme arkadaşım. Ya da dilinden çıkanlara, kelimelerine dikkat etmelisin. İnsanlara çok böyle bu şekilde kötü yorumlar yapmamalısın. Hani dile getirdiğini, özellikle birisine, bir başkalarına bunu anlattığın zaman daha da bu enerji değişiyor gibi arkadaşım, dikkat et. Evet, kafan karışık, biraz akışa bırak. Her şeyi çok düşünme. Bir anda düşündüğünde doğru karar alamadığını, bir de başkalarına göre hareket ettiğinde ya da içine sinmeyen bir şeyleri yaptığında, bu ne olabilir? Birilerini memnun etmek, istemediğin halde evet demek. Yani buralarda pişman olabilirsin arkadaşım. Bu konuda uyarılıyorsun mesela. Yapma diyor bakın. İçine sinmeyeni yapma. Eğer huzursuz oluyorsan sonradan birilerini memnun etmek için bir şeyler yapma. Bazen hayır demesini bilmeliymişsin arkadaşım. Hani çünkü sonradan yaptığın zaman sen üzülüyormuşsun. Artık bu ne için bilemiyorum. Demek istediklerimi umarım anlatabiliyorumdur arkadaşlar. Şimdi senin gözyaşı damlaların var. Çok sık ağladığını, dokunsalar bazen boşalacağını, hani hemen ağlayacağını görüyorum. Buralarda insanlara çok böyle derdini tasanı gösterme diyor bakım. Bunu kendi halinde yapabilirsin, rahatlayabilirsin ya da bir suyun içine anlat derdini tasanı.
Gerekirse ağlayabilirsin arkadaşım ama bunu kendi halinde yap. Üzüntülerini çok insanlara gösterme diyor bakım. Çünkü etrafında, çevrende dostun düşmanın karışık. Kimin ne niyet taşıdığını bilemiyorsun. Biraz buralara dikkat et diyor bakım sana. Evet, göremiyorsun diyor bakım sana. İyi niyetinden dolayı göremiyorsun diyor bakım sana. Sonra söylediklerinden ya da yaptıklarından pişman oluyorsun. Hayal kırıklıklarına uğruyorsun. Sonra üzülüyorsun diyor bakım sana. Burada da uyarılıyorsun arkadaşım. Eğer bu bakımdan memnun kalırsanız ara ara çekeriz arkadaşlar. Neye dikkat etmeliyiz? Devam ediyorum. Çünkü niyet aldı mı enerji değişiyor, bakım değişiyor. Neye niyet alırsak. Şimdi burada sevdiğin insan seni seviyor arkadaşım da senden çok emin. Gerçekten emin. Duygularını sen çok açığa vermişsin. Bu kişi de sen açığa verdikçe kendini geri çekmiş. Biraz buralara dikkat et. Bak sevgi var karşılıklı diyor bakım ama sen daha fazla gösteren tarafsın. Biraz buraya dikkat et. Yani geri çekil, bazen sessizleş ya da alma verme dengesini koru. Karşılık al diyor bakım sana. Evet arkadaşım, buraya da dikkat etmelisin ama seviliyorsun ya da karşı tarafın çaba vermesine fırsat ver. Hani bir şeyleri hep üst üste istiyorsan, bazen sevdiğimizde arkadaşım ilgi alakayı çok bekleriz. Oraya odaklanırız. O kişiye odaklanırız. İşte bunu yapmamalıyız. Hayat akışınıza izin vererek bu sevgiyi yaşayın. Eğer buna dikkat ederseniz karşılığını alacaksanız bazen boşu boşuna üzüldüğünüzü, karşıya sizden dolayı çok konfor verdiğinizi, hak ettiğinizi göremediğinizi. Çünkü hep verici taraf olduğunuzdan biraz da almaya çalış diyor bakım sana. İlgiyi, alakayı. Bazen fırsat vermeliymişsin. Bazen bunu göremiyor musun yani arkadaşım. Evet, devam edelim canlarım benim. Evet, nelere dikkat etmeliyim? Şimdi gözyaşı döküyorsun ama sevince dönüşecek. Bak burada güzel şeyler var. Bak bir de fil çıktı. O kadar güzel ki. Destek göreceksin sen. Birisinden maddi anlamda ya da manevi anlamda destek göreceksin. Fakat bu destek çok güçlü birisinden. Ama bu kişiyle şu an bir sorun yaşıyorsun. Buraya dikkat et diyor bakın. Ne kadar net arkadaşlar bakın filin gözleri, hortumu, ya ayak kısımları o kadar net ki iyice bakarsanız anlayanlar bunu, yani bakımı anlayanlar gerçekten bilirler. İşaretlere bakar mısınız? Fili destek göreceksin, yardım göreceksin. Yani hayatında sürpriz gelişmeler var ama şu an bunu göremiyorsun diyor bakın. Belki de bu kişilerle şu an belki sorun yaşıyorsun. Hani umduğundan değil de ummadığından destek görecek misin arkadaşım, ama bu kişi güçlü. Ayaklarının üstünde duran bir insan.
Sağlam bir insan. Belki şu an sana yardım etmiyorsa da bunun bir şeyi var, bir beklentisi var. Ondan sonra sana destek olacak. Belki buralarda bir anda tepkilerini yüksek verme mesela. Buraya da dikkat et demek istedi bakım sana. İkilem çok yapıyorsun arkadaşım. Ne ikilem yapıyorsun bilmiyorum. Kararlarını verirken çok zor veriyorsun. Tabii ki düşünerek hareket etmen gerekiyor. Bu senin için doğru hamle. Ama burada tek yanlışın insanlardan çok fikir alırsan, ikileme düştüğünde çok böyle başkalarına bu durumları yayarsan olacak olmazmış. Ya da yanlış karar verirsin, yanılırsın. Danış, bildiğini yap. Bak bu kaç yerde gözüktü. Bakımımızın hem fincanında hem tabağında gözüküyor. Buna çok dikkat etmelisin demek ki. Şimdi senin bekleme enerjisinde olduğunu görüyorum. Malla mülkle alakalı konularda bir araba değişimi istiyor olabilirsin. Araban varsa değiştirmek ya da almak istiyor olabilirsin. Burada bir acele etme, bekle diyor bakım. Biraz buraya dikkat et ve para konularında kime ne verdiğine, sağlam bir yerden alışveriş yapmaya biraz buralara da dikkat et arkadaşım. Kötü bir şey olacağından değil ama dikkat etmezsen dolandırılabilirsin ya da işte paran hiçe gidebilir, zarar edebilirsin ya da araştırmalarını yap bir şeyler alırken. Ev olur, araba olur, başka bir şey olur. Ne almak istiyorsan araştırmalarını yap. Sağlam yerler olduğuna inandıktan sonra adımlarını atmalısın diyor bakın bu konuda seni uyarıyor. Bak çok güzel bir kuş var, güvercin. Sürpriz bir gelişme, sevincen bir haber yakın bir süreçte alacaksın. Beklentilerini dillendirme, buraya da dikkat et, olur mu? Olacak yani, çok hızlı gelişmeler her an yolda geliyor gibi. Sevineceksin belki işte, belki aşkta, tez canlı olma sadece. Bu sıra bir akışta kal. İstediğin sonuçlar yakında geliyormuş sana. Hadi hayırlısı arkadaşım. Gönlünüzden ne geçiyorsa onu yaşamanız dileğiyle arkadaşlar. Umarım bu bakımdan memnun kalmışsınızdır. Yorumlara bekliyorum sizleri. Ve ne konuda bakım yapmamı istiyorsanız ve hangi bakımlardan memnun kalıyorsanız devam edelim arkadaşlar. Bana belirtin ki o bakımlara devam edelim. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda destek olursanız sevenlerimi bekliyorum. Teşekkürler butonuna basarak da bana oradan da destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.